Merhabalar, biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Sebahattin Yeni ben. Fatih'te oturuyorum. Yaklaşık bir 4 aydır kullanıyorum cihazımı. İş için, işe gidip gelme için almıştım ama gayet her türlü işimi görüyor. Hani yakın mesafedeki bütün işlerimi rahat bir şekilde karşılıyorum. Çok büyük avantaj oldu bana bu yönden. Çok da memnunum yani bu sektöre girdiğim için.
Tercih ettiğiniz model nedir kullandığınız?
Xiaomi'nin M365 Pro'sunu kullanıyorum. İşte çeşitli şeyler de parçalar da koydum. Menzil anlamında da hız anlamında da çok yeterli, çok iyi bir cihaz. Çok beğendim yani. Kullanımı da çok rahat. İşte işe gidip gelmek için çok büyük avantaj oldu benim için.
Evet, süper. Peki mikromobilite çalışmalarımız hakkında ne düşünüyorsunuz, grubu hakkında?
Ya grup çok aktif, çok iyi bir grup, çok nezih bir grup ayrıca. Hani öyle çok fazla insanların şey yapmadığı, hani standardın yüksek olduğu bir grup. Bu yönden çok iyi aslında. Ve çalışmalar da etkinlikler olsun, grup içindeki paylaşımlar olsun çok faydalı insanlar için, herkes için. Ben de o grup sayesinde çok parçamı rahat bir şekilde tedarik edebildim. O yönden grubun aktivitesini çok iyi buluyorum.
Katılımınız için teşekkür ediyoruz. İyi sürüşler diliyoruz.
Sağ olun.